Bismillahirrahmanirrahim. El-Aziz, yenilmesi mümkün olmayan galip, dengi ve benzeri bulunmayacak şekilde değerli ve şerefli, güçlü ve yenilmez demektir. Allah Teala yegane güç ve kuvvet sahibi olan mutlak galiptir. Onu aciz bırakacak hiçbir güç yoktur. Dilediğini izzetli, şerefli ve üstün kılar. El-Aziz, Celle Celaluhu. Mağlup edilmesi asla mümkün olmayan. Nice mamur olsa cihan, gün gelince viran olur, mağlup olur her pehlivan, kuşa gelip giryan olur. Her direği yıkan vardır, ta kökünden söken vardır, yücelerden bakan vardır, her sır ona ayan olur. Bir gemisi batırılmaz, gücüne güç yetirilmez, katına yağ getirilmez, kar edilmez, ziyan olur. Biz bu yurtta kıldık bina, Kevser içtik kana kana, dilimizde hamdü sena, elimizde Kur'an olur. Darul karar olsa yerim, ben de balu şeker yerim, daim aziz Allah derim, ne kutlu bir beyan olur.